CLK Outdoor'dan herkese merhaba. Arkadaşlar şu anda çok özel bir ürün tanıtacağım. 4x4 metre. Bunun kapalı boyutu çaprazlarımızın 2 metre olmasından dolayı kapalı boyutu 2 metre arkadaşlar. Tek handikapı bu. Yalnız kapladığı alan 16 metrekare, müthiş bir alan kaplıyor. Kurulumu da bu şekilde kolay. Yani kumaşı üstüne attıktan ve bağladıktan sonra bir daha kumaşı üzerine almanıza gerek yok. Biz şimdi ilk kullanım, ilk takma olarak bunu göstermek zorundayız arkadaşlar. Katlandığı zaman kumaş içinde kalabilir. 40 milim ithal ettiğimiz bir ürün. Tabi bunu 52 milim alüminyumdan yaparsak daha sağlam bir hale geliyor, onu da söylemiş olalım. Çadırımız daha uzun ömürlü oluyor. Fakat fiyat olarak da tabi 52 milim yurt dışından getirdiğimiz 40 milim normal içi boş profilin neredeyse 2,5 katı. Buna da fiyat performans ürünü diyoruz. Açması gayet basit, görüyorsunuz. Karşılıklı iki kişi akordeon şeklinde bunu açıyor. Daha sonra köşeleri kilitliyor. Gayet şık, gayet kullanışlı. Kurulum kolay. Şu an ayaklar hiç kalkmış durumda değil arkadaşlar. Ayak 2 metre. Ayağın içinden bir ayak daha çıkıyor. Ayakları kaldıralım. Müşterilerimiz bir görsün. Şu an bile giriş seviyesi 2 metre. 2.5, 2.6, 3 kademeye kadar çıkabiliyoruz. 2,5 metreye kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Tavanımız komple baskılı. Su iticili kumaş. Baskı kalitesi. Aynı zamanda arkadaşlar şunu bahsedeyim. Piyasada birçok merdiven altı firma elinde olan hazır kumaşları, hazır renk kumaşların üzerine baskı yapmaya çalışıyor. Bu dökülen bir baskı oluyor. Aynı zamanda sizin pantone renginizi alt tarafa veremiyor. İstediğiniz pantone rengini verin. Çadıra komple basalım. Ve kurumsal renklerinizi ön plana çıkartın. 4x4 metre bence harika bir ölçü arkadaşlar. Kapalı boyutu 2 metre. Alt taraftan da inceleyelim çadırımızı. Köşelerimiz, üst kumaşın bağlantı yerinde, destek noktaları, saçaklarımız, baskı kalitesi, kumaş kalitesi, işçilik, CLK'nın yapmış olduğu tüm ürünler bu şekilde kaliteli arkadaşlar. CLK Outdoor 4x4 baskılı gazebo çadır.